Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Oyun oynayacağız. E-futbol.
e, futbol mobil oynayacağız. Biz biliyorsunuz ki bizim hesabımız vardı. Bir şeyler oldu. Neyse. Çalındı hesabımız. Yeni bir hesap kurduk.
Biraz kötü olabilir.
Kötü ama biz bu hesabı iyileştireceğiz arkadaşlar. Messi baba var. Girelim. Haydi.
Bugün iki oyun deneyeceğiz.
Deneyelim bakalım e-futbolu. Ha, girdik e-futbola. Maç diyelim. Önce size durun kadromuzu tanıtayım. Oyun planı. Arkadaşlar böyle bir dizilişte oynuyoruz. Birazcık değişiklik yapacağım. Şöyle bir diziliş güzel olabilir. Böyle bir diziliş çok güzel oldu. Arkadaşlar Santrafor'da Michael Oyarzabal ve Inzaghi. Sağda Talisca. Sağ açıkta, ay sol açıkta Garnacho. Orta sahalar Kimmich ile Bruno Fernandes. Sol bek Guilherme. Stoper Kim Min-jae. Kızıldağ Gaziantep'ten sağ bekimiz Semedo. Kalecimiz Arsenal'ın şu anki kalecisi Raya. Şimdi çıkalım sizle bir maç yapalım arkadaşlar. Ya da dur geri diyelim. E-Futbol Ligi. Oo, onuncu klasmandamışız. Neyse. iki bin kırk yedi Al Nasır. Kadromuz böyle. Haydi maça başlayalım E-Futbol Ligi'nde. Alma da Al Nasır da adam. Hı. Maç Inzaghi ile başladı. Ronaldo.
Ne oldu? Foul pozisyonunu görebilir miyim? Foul denen pozisyon, Ronaldo sadece sallanmış. Buna foul diyen hakem, hakeme kaç para verdiniz diyorum. Kimi aldı? Müller. Bruno Fernandes. Ya adam düşmüyor ama bakın bak adam düşmüyor. Adam düşse sadece bir sallantı var. Kullandı adamsınız. Barajdakilerin boyu uzundur. Ortaya açtı. Alejandro Garnacho. Oyarzabal aldı. Oyarzabal koş Oyarzabal, Oyarzabal. Michael Oyarzabal. Pası verdi Bruno'ya. Bruno aldı Inzaghi. Inzaghi. Filip Inzaghi. Guilherme aldı topu. Ön oynadı Garnacho. Garnacho Oyarzabal'dan yine Inzaghi. Inzaghi. Sven Botman araya girdi. Harry Kane. Harry Kane koştu Harry Kane. Kim Min-jae orada. Rashford'a kimi geldi? Guilherme. Garnacho aldı, Oyarzabal'a verdi. Oyarzabal koştu. Karşısında Müller. Müller'i geçti Eysseric. Bruno Fernandes. Højlund. Kimi? Bruno Inzaghi. Inzaghi koş Inzaghi. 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 Ceza sahası dışı çok güzel bir bitiriş. Cristiano Ronaldo'dan aldı Bruno Fernandes. Talisca. Talisca Beşiktaşların sevdalısı. Talisca olmadı. Inzaghi. Çok iyi oynayışım var arkadaşlar. Bu kendime göre çok iyi oynuyorum.
Kimi adamsın. Oyarzabal, koş Oyarzabal. Verdi Garnacho'ya. Garnacho. Garnacho. Çok soğukkanlı Garnacho. Bu adam nasıl oynuyor? Arkadaşlar inanmayanlar varsa videoyu ileri sarıp eFootball ligine tıkladığımı görebilir. eFootball'un gerçek hayranları ligine girdiğimi bilir. İlk yarı iki sıfır Gaziantep, Garnacho ve Inzaghi'nin golleriyle. Ha, Inzaghi, Ay Botman, Talisca, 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 Eksrik, Talisca, Talisca, Talisca. Anderson Talisca yeniden top aldı. Talisca. Adamsın Talisca. Talisca. Al Nassr'a çok güzel bir gol attı. Anderson Talisca. Dakika elli ikide. Inzaghi. Inzaghi aşırt aşırttı topu. Kaleci Nuno da Costa. Arkadaşlar röveşata denemesi yaptıracağım. Oy! Saygı. Eski takımın Talisca tekrarını izleyelim. Röveşata denemesi. Çok iyi bitiriş. Çok iyi oynama. Tam bir Talisca. Arkadaşlar bu arada videoda söylemeyi unuttum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar gelin bir yarışma başlatalım. Fenerbahçeliler like atsın, Galatasaraylılar abone olsun. Bakalım hangi takım kazanacak. Ben yirmi dört saat içinde bakacağım. Inzaghi geldi. Mikel Oyarzabal'a. Artık maç olmuş dört sıfır. Öylesine denemeler yapıyoruz. Oyarzabal. O şut gol olsaydı keşke. Botman. Bu adamın ya bot olduğunu inanıyorum. Çünkü bu adam gerçek bir adam böyle oynamaz. Birazcık zorlar. Maç beş sıfır. Mikel Oyarzabal. Hah. Şimdi Nelson Semedo aldı. Inzaghi'ye verdi. Garnacho. Garnacho aldı Inzaghi'ye. Inzaghi. Nuno da Costa. Dakika seksen bir, beş sıfırı çevirebilirler mi? Kim Min-jae kafayı vurdu. Kimi sekti. İki Kimi karşı karşıya, bizim Kimi aldı. Talisca güzel indirdi topu. Talisca. Talisca Oyarzabal'a git diyor Inzaghi. Mikel Oyarzabal. Oyarzabal. Oyarzabal çok iyi oyuncu. Çok iyi şutlar. Kaliteli oyuncu kalitesini gösterdi diyoruz. Bana göre arkadaşlar çok atamadım. altı yedi tane atmam lazımdı. Kendime kızıyorum, altı sıfır. Yani arkadaşlar sevinemem. doksan altı altı verdi. Inzaghi topu aldı. Aşırtma denemesi yapacağım arkadaşlar. Aşırt top. Allah yanlış yaptım. Şuradan şut Guilherme ile gelir mi gol? Gol Guilherme. Sol bekten geldi, sapladı. Saplamanın mucidi Guilherme. Bitti maç. yedi sıfır.
Öbür maç bundan sonraki bölümde olur. Arkadaşlar eğer daha fazlasını istiyorsanız, eğer bu videoya arkadaşlar beş like gelirse, bakın büyük iddia beş like gelirse P U B G Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz P U B G Mobile. Şimdi arkadaşlar şuraya kalan maçları atla diyelim. Ve dokuzuncu klasmandayız. Ve arkadaşlar bitiriyoruz. Görüşürüz. Kanala abone o kanalımıza abone olmayı unutmayın.